Selamünaleyküm arkadaşlar. Murat Arslan YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, maalesef bahçemize bir tane köstebek dadandı. Ve onu bulmamız lazım. En azından ilk başta sağa çıkarıp bir yere götürüp bırakmak istiyorum ama sağa çıkaramazsam mecbur tuzak kurup yakalamam lazım. İnşallah sağ çıkar. Ve onu da şu yaptığım boru tuzağıyla tuvalet giderinden yaptım. İki ağzına da koydum. Bunu iki deliğine koyacağım. İnşallah buna yakalanır. Öldürmeden gider. Başka bir yere bırakırım. Olmazsa maalesef tuzağına yakalamak zorunda kalacağız. Bunu internette görmüştüm. İnşallah olur. Devamı atacağım arkadaşlar. İnşallah buna yakalanır. Öldürmeden gidip başka bir yere, şöyle başka bir yere bırakırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olursanız devamını seyredebilirsiniz. Yarın veya bir iki güne netice alacağımı düşünüyorum inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bizim burada akşam olduğu için. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İnşallah gerçi bu videoyu da akşam atacağım. Hadi arkadaşlar. Devamını size haberdar edeceğim.